Merhaba, kanalımda birinci yılı tamamladık. Hepinize binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. Bir yıl boyunca her hafta sonu size videolar sunmaya çalıştım. Hasta olmadığım <laughs> süreler boyunca. Evet, bu hafta kırmızı giydim özellikle. Çünkü piyasalarda en sonunda bir dönüş sinyali var. Uluslararası piyasalarda ilk dönüş sinyalleri gelmeye başladı. Videonun adını Amerikan borsalarında etik çöküş koydum. Neden? Çünkü Cuma günü enteresan bir şey oldu. Perşembe gününden itibaren, hatta hafta başından itibaren Amerikan Merkez Bankası Fed'in bazı üyelerinin borsada hisse senedi pozisyonları yüklü miktarda işlem yaptıkları ortaya çıktı. Daha doğrusu bunu söyleme ihtiyacı duydular. Ve şöyle bir açıklama geldi. Etik sebeplerle biz bu pozisyonlarımızı likide etme kararı aldık. İki Fed üyesi için geçerliydi. Bu bireysel hisse senedi pozisyonu. Diğerlerinin ETF pozisyonları falan var zaten. Onların detayına girilmedi bile ama bu karar bile o kadar enteresandı ki S&P'de fiyatlar 2200'lere kadar inmişti hatırlarsanız Mart 2020'de. Şu anda 4500'ün üzerindeyken böyle bir karar geldi. Ve piyasada tam dönüş sinyalleri geliyordu ki Cuma sabahı böyle bir açıklama geldi ve Cuma günü satmak üzere. Evet, ne oldu? Tabii ki bunlar etik, yani bunun bir etikle alakası olmadığını tahmin ederseniz, çünkü etik bahane olabilir burada ancak. Etik 2200 S&P'de devrede yoktu ama paralar kazanıldı, piyasada risk oluştu. Şimdi herhangi bir negatif haberin gelmesi ihtimali ya da alacakları bir negatif karar olasılığıyla piyasaların bozulmasından önce böyle bir kendilerince rasyonel bir açıklamayla bir mazeret bildirerek pozisyonlarını boşalttılar. Evet, nerede boşalttılar? Tam zirvede. Gerçi tam zirve değil çünkü 4500'ün biraz aşağısında muhtemeldir ki boşalttılar. Tarihi zirvenin %1 kadar altında. Biz ne yaptık? Beni yakından takip edenler, özellikle Twitter'da takip edenler bu hafta çok şanslıydı. Neden? Çünkü önce S&P, daha sonra Nasdaq'ta açtığım aşağı yönlü short pozisyonları gerçek zamanlı olarak orada post ettim ve piyasanın gerçekten neredeyse zirve noktalarından işlemler yapma şansı oldu benimle takip edenler varsa. Ve piyasalarda güzel bir satışla kapattı haftayı, özellikle Cuma günü. Şimdi onlara değineceğim. Evet, önce Nasdaq. Evet, Nasdaq biliyorsunuz 6600'lerden 15.700'lere kadar yükselmişti. Bu hafta 15.706 seviyesinde bir short pozisyon açtığımı Twitter'da post ettim ve bundan sonra Nasdaq bir daha o fiyatların pek de üzerini görmedi ve bunun da elbette her zaman olduğu gibi stop seviyesi, hemen yakın bir stop koyduk. Tarihi zirvenin biraz üzerinde, vadeliler için söylüyorum, 15.730'un üzerine stop koyduk. Daha sonra da Nasdaq önce zorladı zorladı, haftalık grafiğinde tam 9 kez Aynı zirveyi 15.700 civarına yakınına gitti geldi aşağılara ve bir türlü orayı geçemedi. En sonunda aşağı gitmeye karar verdi. Evet, cuma günü bir satış vardı. Çok sert bir satış değildi. Hala hazırda 15.360 takip seviyemiz. Oranın aşağısı bir günlük kapanış olmadan bu piyasanın döneceğine dair kesin bir sinyal yok. Ancak böyle yukarı seviyelerden satış yaptığınız zaman stoplarınızı rahatlıkla karlı yerlere indirerek karı garanti altına almanız lazım. Trading'deki önemli kararlardan bir tanesidir bu. Hatta en önemlisi money management, yani kasa yönetimidir. Yakında eğitimlerime başladığım zaman en çok üstünde duracağım konu bu olacak. Bir S&P'de tepe oluşu netti. Haftalıktaki mumlar hoşuma gitmemişti zaten ve ilk dönüş sinyalinde 4529'un üzerinden satışları yaptık ve ondan sonra da haftanın son gününde 4464'e kadar düştü. Hala 4450 seviyesi aşağısı günlük kapanış lazım. Hatta haftalık grafiğe göre 4415 seviyesinin aşağısına gitmemiz lazım. Ancak görüntü bayağı bir tepe oluşumuna benziyor. Önceki zirveler geçilmediği sürece buradaki tepenin oluşmuş olma ihtimali var. En azından bir düzeltmenin başlamış olma ihtimali var. Ama tepeler geçilirse mutlaka stoplarımızı alacağız ve oyuna tekrar girmek için kollayacağız piyasayı. Ama iyi seviyelerden girişler yaptığımız için şu anda artık bizi yenemezler. Karlı yerden stoplanırız, oyuna devam ederiz. Sonuç itibariyle S&P'de, Nasdaq'ta, Dow Jones'ta aşağı doğru yönlendiler. Görüntüleri aşağı devam ediyor. Dow Jones 34.800 takip ediyorduk. 3 haftadır değişmiyordu o seviye. Çünkü Dow Jones S&P ve Nasdaq'a göre daha zayıftı ve tepeyi oluşturuyordu ve o ilk desteğini kıran o oldu. 34.800'ün aşağısında bir kapanış yaptı. 34.800'ün aşağısında kapanışların devamında Dow Jones'un aşağı yönlü hareketine devam etmesini beklerim. Dolayısıyla orada da iyi bir tepe oluşumu var. Yakından takip edelim. Tarihi zirve vadelilerde 35.600 civarında oluştu. Öyle gözüküyor. Önümüzdeki günlerde, haftalarda ve aylarda bu tepelerin geçilmeme ihtimalini ciddi olarak ele alırım. Birkaç hisseye de şöyle bir göz atalım. Geçen hafta üzerinde durduğum Apple. Apple'da hafta boyu yukarı doğru ittirme devam etti ama onun da oluşumu pek hoş değildi ve benim takip seviyem 152 dolara kadar yükselmiş. 151.90'da kısa yönlü pozisyon açtım ve aşağı doğru yönlendi. Evet, Apple'ı da artık 157'nin üzerine gitmediği sürece stoplarımızı oraya koyacağız. Aşağı yönlü görüyorum. Kişisel görüşüm budur. Ve en az 129 dolardaki seviyesine göre iki değişik takoz formasyonu var. Minimum 129'a gitmesini beklerim. Çok daha aşağıdaki seviyeleri orta vadeli olarak öngörebiliriz. Bakın piyasalar o kadar uzun zamandır sert yukarı gitti ki ve düzeltmesiz, soluksuz. Son dönemde buna çok değiniyordum. Öteki aylarda dönem dönem düzeltmeler yapıyordu ama son birkaç aydır düzeltme dahi yapmadan sert yukarı gidiyordu. Bunun da hayra alamet olmadığını anlatmıştım. Evet, bu haftada piyasalarda belirttiğim seviyelerin de aşağısında günlük ve haftalık kapanışlar gelmeye başlarsa işler çok daha sert aşağı evrilebilir. Bu arada ne olabilir? Yurt dışında bir ya siyaset kanadından Amerika'da ya da uluslararası Çin-Amerika gerginliğinden bir haber gelebilir. Piyasaları bozabilir.
Fed bir tapering ile ilgili biraz daha açıklamalar yapabilir. Ben biliyorsunuz o konudaki görüşümü. Fazla bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum ama piyasaları başka bir şeyin bozmasını bekliyorlar ki tapering'e hiç yanaşmasınlar. Bakalım göreceğiz. Evet, hisselerden bir de favorimiz var biliyorsunuz. Yani aşağı yönlü favorimiz Tesla. Daha önce 900 dolardan aşağı dönerken 870 dolarlarda aşağı yönlü yakalamıştık ve 539 dolara kadar inmişti. Oralardan tekrar yukarılara denemişti. 750 dolarların üstündeydi ve cuma günü o da aniden satışlar yedi. Bu hafta takip ettiğim seviye 736 dolar, tam da kapanış seviyesi. Bunun altındaki hareketler oluşan çirkin haftalık mezar taşı mumu aşağı doğru ittirebilir. Özellikle piyasa negatif yönde açılırsa. Orayı da takip edeceğiz. Çünkü orada da hedeflerimiz 539 onun aşağısında olacak. Piyasalarda bir de VIX endeksi vardır. Uzunca bir zamandır pek değinmedim ama korku endeksi olarak geçer. Aslında volatilite yani dalgalanma endeksidir. Piyasanın VIX aşağı giderken normalde piyasa yukarı gider. VIX yukarı giderken de piyasa aşağı gider. Genelde uzunca bir zamandır VIX özellikle 2008 krizinden favorisi olmuştur birçok yatırımcının takip açısından. Uzunca bir zamandır VIX'te inanılmaz bir üçgen oluşumu var. Daha doğrusu bir takoz oluşumu var. Ucundan kırmak üzere yukarı yönlü. 21.21 ve 21.75 seviyesi önemli. Bunların üzerinde attığı anda VIX'te de sert yukarı hareket gelebilir. Geçmişinde gerçekten sert düşüşlerde çok hızlı yükselişler yaptı. Piyasanın son rallisinde de aşağı doğru yönlenmiyor, ilginçtir. Bir süredir orada kendisini riskten korumak isteyen enstrüman olarak kullananlar var gibi gözüküyor. Evet, bu arada kriptolara da kısa bir değineceğim çünkü bu hafta çok net bir resim gördüm ve tam Bitcoin'in 50.600 dolar civarında aşağı doğru kıracağını fark ettim ve bir tweet attım ve piyasanın El Salvador'un alımından sonra, El Salvador'un Bitcoin'i gerçek milli parası haline getirmesinden sonra ve bu parayı kullanacağını açıklamasından sonra Bitcoin'de aniden satışlar geldi ve o satışların arkasının gelmesini bekledim ve ben de o yönde pozisyon açtım ve Twitter'da da bunu post ettim. 50.600'den aniden 42.000 dolara kadar geldi ve gerçekten ciddi hızlıca bir kar bıraktı. Bakın, kriptolarla ilgili hep pozitif yönlü binlerce mesaj geliyor önüme. Bir finansal ürünü çift taraflı olarak göremiyorsanız o üründe risk altındasınızdır. Her ürünün yukarı olduğu potansiyeli olduğu kadar aşağı potansiyeli de vardır. Uzunca bir zamandır haftalık grafiklerinde gerek Ethereum'un gerek Bitcoin'in ciddi oluşmuş tepe görüntüleri var. Uyumsuzluklarla geliyor. Tabii ki bunları yakın takip seviyelerim var. Ethereum'da 3800 dolardan kısa pozisyon açmış. Bunu da Twitter'da yine post etmiştim. Ethereum'da çok sert aşağı geldi. Bir kısmını kapattım tabii ki. Bu da money management'ın, kasa yönetiminin bir parçası olarak kademeli bir kapatıp daha sonrasında karlı yere stopunuzu iyileştirmek her zaman yapmanız gereken bir hareket. Videomu yayınladığım sırada Ethereum'un ve Bitcoin'in hangi seviyede olacağını bilmiyorum ama 3360 üzerine günlük kapanışlar yaparsa Ethereum'daki dönüş, aşağı dönüş sinyali şimdilik sekteye uğrar. Tekrar izlemeye alırım, stoplarım.
Bitcoin'de de 46.350 doların üzerindeki kapanışlar bu düşüş trendindeki ana bust senaryomu çok daha aşağıların gitme olasılığını bir süre rafa kaldırır ve ben orayı biraz pozisyonsuz takip ederim. Uzun vadeli grafiklerde hem Bitcoin'de hem Ethereum'da ciddi negatif uyumsuzluklar var. Bu aşağı yönlü bir sinyaldir. Dikkatlice takip edeceğiz ama seviyeler çok önemli. Seviyelerin üzerinde kapanışlar gelirse aşağı yönlü de pozisyonda olmamakta fayda var. Evet, biliyorsunuz kriptolarla ilgili genel görüşüm, Bitcoin'in kuruluş amacını çok beğeniyorum. Sisteme karşı gelen limitli üretimde bir paraydı ama şu anda oluşturulan 9000'den fazla coin var ve içlerinde gerçekten Ponzi'yi andıran, white paper'larını okuduğunuz zaman Ponzi'yi andıran, yani sadece yukarı yönlü para geldikçe yukarı yönlü gidişinden para kazanabileceğiniz ama işindeki hikayesinin para girişi kesildiği anda sizi ciddi zarar uğratabilecek hikayeler olduğunu da hatırlatmak isterim. Lütfen daha dikkatlice yapalım yatırımlarınızı bu yönde. Özellikle bu yönde farklı riskler de var. Evet, coinleriniz gidebilir ama kullandığınız kurumlar belli bir regülasyona tabi değil. Dünyanın hiçbir yerinde henüz. Orada da bir regülasyonlar gelirse bu hafta 14 Ekim SEC Başkanı, Amerika'nın SPK'sı Başkanı kongrede ifade verecek ve bununla ilgili sert ifadeler gelirse kriptoları aşağı doğru ittirebilir. Ama bu gündeme fazla gelmezse kriptoların yukarı potansiyeli olur. Ama genelde risk off enstrümanı olarak kullanılmış bu kriptoların ben şu anda uzunca bir zamandır risk on enstrümanı, yani riskle beraber hareket eden bir enstrüman olduğunu belirtiyorum. Bu arada tabii ki Z kuşağı olsun ve geleceği trade ettiğini düşünen birçok yatırımcı bana aşağı yönlü yorum yaptığım zaman kızgınlıkla yaklaşıyorlar. Ben 29 yılımı verdim bu piyasada. Her yönde trade'e bakıyorum. Ürünler aşağıdayken Bitcoin'i 4000 dolarlardan yukarı doğru beğen 17 bin dolarlardan 42 bin dolarlara kadar yukarı yönlü trade etmiştim. Hatta son harekette de yine 32 bin dolarlardan 40 bin dolara doğru hareketi yakalamıştım. Ama onun üzerindeki hareketlerde biraz temkinli yaklaştım. Çünkü söylediğim gibi riskler birden fazla orada, hesabınızda da başka riskler taşıyorsunuz. Kripto sistemli regülatif, yani bir regülasyon içerisinde bir ürün değil. Hepinize güzel, bol kazançlı bir hafta diliyorum.